Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, bu videomuzun konusu son zamanlarda sık sık yaşadığım bir radyo programı ile ilgili. Sabahları saat 6.30-7 arası, yani gün itibariyle sabah namazından sonra 95.6 frekansında TRT kanalı büyük bir ihtimalle sohbet veriliyor, dini vaazlar veriliyor ve sürekli olarak çok sık aralıklarla sadece Kur'an diyenlere karşı oraya çıkan bir ilahiyat profesörü bir şeyler söylüyor. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Ankara diyor. Ahmet ya da Mustafa, tam ismi aklımda yok. Üst üste birkaç kere dinleyince bu konu hakkında bir şeyler söylemek istedim. Genelde ilahiyatçıların ya da Diyanet'in sistemi kendileri anlatırlar, kendileri dinlerler, kendileri yayınlarlar. Rakip bir düşünceyi, rakip bir fikri karşılarına alıp konuşmazlar. Fakat anlattığı şeyler o kadar ilginç ki, yani telefona, radyodan bağlanmak da mümkün değil. Telefonla radyoya bağlanmak. Mecburen insanlar dinliyor. Ama dinleyen insanlar sadece bir tarafa dinledikleri için neticede doğruyu yanlıştan ayırmak için yapmaları gereken tek şey olan Kur'an'ı okumuyorlar. Şu anda benim de tartışacak kimse yok yanımda. Ben de tek başımayım. Ben de yalnız anlatıyorum. Ama ben bana uyun demiyorum. Ben bana gelin demiyorum. Ben kendinize gelin diyorum. Yani Allah Türkçe biliyor. Kur'an'ı okuyun. Anlamak için okuyun. İlahiyatçı profesörün kullandığı kelimeler. Onlar peygambersiz bir din istiyor. Hayır, biz peygambersiz bir din istemiyoruz. Biz Ebu Hureyre'siz, Buhari'siz, Müslimsiz bir din istiyoruz. Allah'tan başka hiç kimse haram helal koyamaz diyoruz. Hadisleri inkar ediyorlar diyor. Hadisleri inkar edilmez diyor. Peki hadis ayeti inkar eder mi diye sorsak telefonla bağlanıp mümkün değil. Ama ilahiyata göre sağlam hadis ayeti iptal eder. Kontrol edebilirsiniz. Sağlam hadis ayeti iptal eder. Yani nesheder. Hadislere göre ayetleri keçiler yemiş diyoruz.
Allah dilerse yemez mi diyorlar. Benim hedef kitlem normal vatandaş. Dinden para kazananlar beni dinlemese de olur. Eğer dinden para kazanan bir insan varsa o zaten benim demek istediğimi anlamayacak. Tabiri caizse şöyle bir örnek vereyim. Uyuyan bir insanı uyandırabilirsiniz. Ama uyumuş numarası yapan insanı uyandıramazsınız. Çünkü uyumuyor, uyumuş numarası yapıyor. Uyuyanı uyandırmak kolay. Birkaç kere sallarsın uyanır. Ama uyumuş numarası yapıyorsa uyandırmak mümkün değil. Dinden para kazanan bir adama siz Kur'an yeter kabul ettirebilir misiniz? Yani adamın dükkanını kapat diyeceksin sen adama. Kolay mı? Kapatmıyorlar. Radyoda bir tane bile çelişkili hadisten bahsetmeden, uydurma hadisten bahsetmeden hadisleri peygambere karşı gelmek olarak kabul eden bu adamlar bana göre beyin yamyamları. Onlar beyin yamyamı, beyin. İnsanların beynini yemeye çalışıyorlar. İslam dini akıl dini değil, nakil dini diyorlar. Nakledilene uyacaksın diyorlar. Biz de bunu sana naklediyoruz diyorlar. Bu beyin yamyamları ilkeli olsalar önce kendi durumlarını kendi mezheplerine göre bir düşünürler. Kerhaneden alınan vergiyle maaş alacaksın, ehli sünnetim diyeceksin. Ağır mı oldu? Siz beyin yamyamısınız. Sizin peşinizden gidenler farkında değiller. İnsanın aklıyla dalga geçiyorsunuz. İnsan aklına hakaret ediyorsunuz. İnsanların düşünmesini engelliyorsunuz. Çok basit bir şey söylüyorum. Sağlam hadis ayeti iptal eder mi? Peygamber inkarcısı mı oldum ben şimdi? Cümleyi şöyle kurayım. Peygamber konuşarak ayeti iptal eder mi? Para kazananlar evet eder diyecekler. Sağlam hadis ayeti nesheder ilkesi var çünkü. Eğer hadis sağlamsa ayet iptal olur. Hemen bir örnek vereyim, kontrol edersiniz. Kur'an namazın sesini kısmayın diyor. İsra suresi 17. sure gece yürüyüşü demektir. İsrail gece yürüyenler manasına gelir. 110. ayetinde Allah namazın sesini kısmayın diyor. Ama hadis var. Neymiş hadis? Hadis öğle namazını, ilkindi namazını ve akşam namazının son rekatını sessiz kılacaksın. Niye? Çünkü peygamber öyle kılmış. Niye öyle kılmış? Müslümanlar çok azmış, 3-5 kişiymiş, müşrikler gelir öldürürlermiş. İslam yeryüzünden kalkarmış. Onun için peygamber sessiz kılmış.
Cemazül Ahir 12 sene 1438. Sen niye sessiz kılıyorsun? Müşrikler gelip seni mi öldürecek? Ayakkabının bile mermerden. Alttan ısıtmalı camiler. Evsizlerin girmesinin yasak olduğu mekanlar. Sabah namazında bir saf cami cemaati için yatırılan milyon dolarlar. Sizi kim öldürecek? Niçin hadis ayeti iptal etti? Ağır mı geldi? Beyin yamyamları sizin beyninizi kemirdiği müddetçe siz hakikati anlamayacaksınız. Ama Kur'an'ı makamlı besteliye besteliye okuyacağınıza anlamak için okuyun. Fatiha bitti, Bakara Elif La Mim dedi. Arkasından ne diyor? Bu erdemliler için bir yol göstericidir. Eğer erdemliyseniz yolunuzu göreceksiniz. Erdemsizler bunu göremeyecekler. Ben çok önemli bir konuya video yapıyorum. Keçinin yediği ayetler. Yapıyorum videoyu. Beğenme sayısı 2000, 3000, yorum 500-600 yorum. Hadi 1000 tane yorum var. Bu kadar. Hatipoğlu'nu eleştiriyorum. Aa, aynı konuyu Hatipoğlu üzerinden söylüyorum. Cübbeli üzerinden söylüyorum. Konu aynı. Yorum 250 bin, paylaşım 3 milyon, 4 milyon. Ya siz dininizi koruyacağınıza kimi koruyorsunuz? Ben namazın sesinin kısılmasıyla ilgili ayet yapıyorum. 3000, 4000 paylaşım. Aynı konuyu Cübbeli'nin videosunu göstererek yapıyorum. 250 bin. Peki yorumlarda ne var? Hakaret, hakaret, hakaret. Ne yazıyorlar bana? Hocanın yüzündeki nuru görmüyor musun? Sen ayeti görmüyor musun? Aynı konu, sadece konuyu incelediğim zaman, masaya yatırdığım zaman 5000'de kalan paylaşım, Zat-ı muhteremin birisine eleştiri yaptığım zaman nasıl 250 bine çıkıyor? Çünkü sizin meseleniz dininiz değil, inancınız değil, kitabınız değil. Sizin meseleniz sizin şeyhiniz. Yeter ki ona dokunulmasın. Sizin hocanıza dokunulmasın. Her şey serbest. Herkes her şeyi konuşabilir. Ama hocanıza bir eleştiri geldiği zaman sen kim oluyorsun? Diplomanı göster bana. Tabii onu bana söylüyorlar. İslamoğlu'na diploma soramıyorlar. Ezher mezunu. Caner Taslaman'a din taslama diyorlar. Ama diploma soramıyorlar. Bir klasör dolusu adamda tez var, operatif, her şey var adamda. Sonya Cihangir'e soramıyorlar. Sonya Hanım jinekolog, petrol mühendisi, İslam uzmanı, araştırmacı, Kur'an uzmanı.
Senin seviyen ne, diploman ne, cübben ne? Senin gibi düşünmüyorsa sen zaten diplomayla ilgilenmiyorsun. Benim cübbem yok. Ben vatandaşım. Ben vatandaşım. Vatandaşın bunları sorması ağır mı geliyor size? Ey dinden para kazanan beyin yamyamları! Elinizi bu insanların elinden çekin ve onlara Allah'ın Türkçe bildiğini söyleyin. Herkes Kur'an'ı anlayabilir. İhtiyacı kadar. Anlamadığı yerden zaten sorumlu değil bu insanlar. Siz bile diyorsunuz müteşabih ayetler var kimse anlayamaz diye. Hem kendin diyorsun Kur'an'ın hepsini kimse anlayamaz diye. Ondan sonra da dönüp insanlara diyorsun ki siz Kur'an'ı anlayamazsınız. Zaten sen de anlayamadığını söylüyorsun. Bırakın bari insanlar kendi dillerinde bir Kur'an okusunlar. Bakalım ne anlıyorlar? Niye korkuyorsunuz? Selam ve dua ile.